Merhaba oyun severler. Bugün 2025 Şubat ayında piyasaya çıkacak heyecan verici oyunları sizlerle paylaşacağız. Bu ay farklı türlerden birçok yeni oyun bizleri bekliyor. Hadi detaylara göz atalım. İlk olarak merakla beklenen Monster Hunter Wilds ile başlıyoruz. Bu oyun geniş açık dünyası ve zorlu av mekanikleriyle dikkat çekiyor. Avcı olarak çeşitli yaratıkları avlayacak ve eşsiz zırhlar ile silahlar elde edeceksiniz. 28 Şubat tarihinde çıkacak olan bu oyun hayranlarını bir kez daha büyüleyecek. Bir sonraki oyunumuz ise Kingdom Come Deliverance 2.
Nobody will hand
Bu oyun tarihsel gerçekçiliği ve derin hikaye anlatımıyla öne çıkıyor.
Men like you and me.
You still have a long way to go till your work is done.
Orta Çağ Avrupa'sında geçen bu macerada oyuncular zorlu görevleri tamamlayacak ve krallığın kaderini şekillendirecekler.
O merciful God, be kind and protect us so we don't blow our arses off.
4 Şubat tarihinde bizlerle buluşacak. Şimdi de strateji tutkunlarının merakla beklediği Sid Meier's Civilization 7 ile devam ediyoruz. Bu oyun tarihi figürlerle dolu bir strateji deneyimi sunuyor.
We must learn from our past.
Kendi medeniyetinizi kurarak diğer uygarlıklarla rekabet edecek ve tarihin akışını değiştireceksiniz.
Is waiting.
11 Şubat tarihinde piyasaya sürülecek. Dördüncü sırada Lost Records, Bloom ve Rage var.
Should've put up
Bu oyun gizemli bir hikaye ve keşif unsurlarıyla dolu.
We'll see who's laughing when I see you in hell. See you in hell. Time to repent for the fear, the harassment.
Oyuncular kaybolan kayıtları bulmak için farklı dünyalarda yolculuk yapacaklar.
It's been 27 years, y'all. Why now?
18 Şubat tarihinde piyasaya çıkacak olan bu oyun atmosferiyle dikkat çekiyor. Sonraki oyunumuz Tomb Raider 4. 5. 6. Remastered.
Time to put things right.
Klasik üçlemenin yenilenmiş versiyonu, grafik güncellemeleri ve iyileştirilmiş mekanikler ile geliyor. Lara Croft'un maceralarına yeniden dalmak için harika bir fırsat.
Give a girl a break.
14 Şubat tarihinde oyuncularla buluşacak.
Come.
Şimdi de Avowed'la karşınızdayız.
You as our envoy to the living lands. That wild frontier suffers from the Dream Scourge. Find the root of this terrible plague and put an end to it.
He is wrong. The Dream Scourge is but a symptom of a deeper, more dangerous rot. Go, tame the chaos that plagues the living lands, so that those who remain standing can shape its future.
They both deceive
Bu rol yapma oyunu fantastik bir dünyada geçiyor ve derin bir hikaye sunuyor.
See. You must open yourself to its mysteries. Tend to its purpose, no matter how wild. And become what the Living Lands truly needs. Its protector.
Karakter gelişimi, sihir sistemleri ve keşif unsurları ile dolu olan bu oyun 18 Şubat tarihinde bizlerle buluşacak.
All right. How the hell did I end up on this beach? I had no clue. What's more, the real head scratcher was Who was I?
Son olarak Like a Dragon, Pirate Yakuza in Hawaii ile bitiriyoruz.
Your boy, Noah, saved my skin.
This can be just for until you get your memory back, but I want to go with you when you leave the island. And I don't want Dad to know either.
Bunch of wannabe swashbucklers, huh? <laughs> That don't sound half bad! In 2 days since I woke up with not a trace of memory, I became captain of my very own pirate ship and set out to sea. What's their deal? They cosplayers or something?
Bu oyun eğlenceli karakterleri ve sürükleyici hikayesiyle dikkat çekiyor.
They're from this place called Madlantis. Some island they say is a hideout for gangs and the mafia.
Two can play at that game! We're turning this tub around! And the near endless adventures that awaited me led to an all-out war for treasures extraordinary.
With Bryce out of the picture, Madlantis is under new management. A bunch of shady organizations stepped in to run it. The biggest one is run by this old lady they call Queen Michelle.
At last we meet, the famed Captain
Oyuncular Hawaii'nin tropikal ortamında maceralar yaşayacaklar.
Sure, there's all sorts of casinos and cat houses in Madlantis, but none of them earn like the Colosseum.
I am Pirate King Raymond Law. I commend you on a splendid first fight, Captain. Been a long time, Kyodai.
Thought I told you, stop calling me bro!
You just fine having amnesia the rest of your life. Weren't you a top Yakuza officer?
So what? Yakuza and pirates ain't that different from one another in the first place.
21 Şubat tarihinde çıkacak. İşte 2025 Şubat ayında çıkacak olan heyecan verici oyunlar bunlardı. Hangi oyunu en çok merak ettiniz? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.